Merhaba sevgili Kova burçları, yükselen ve Ay burcu Kova olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle. Ee, Kurban Bayramınızı da kutlarım canlarım. Ee, her şeyin güzeli sizlerin olsun inşallah sevgili kovalar. Bugün Kova burcu on beş otuz bir Temmuz bakacağız. Kova burcu e, yönetici gezegeni Uranüs hava grubuna dahildir kovalar. E, renkleri mavi, yeşil. Metalleri alüminyumdur kovaların. Kova burçları e, kesinlikle kovaları çok seviyorum. Neden deseniz o kadar e, özgür karakterli, özgür ruhlu, o kadar düzgün ve e, coşkulu burçlardır ki benim her zaman dikkatimi çekmiş kova burçları. E, kovalar başarı, kovalar zeka küpüdür. Kova burçlarını çok seviyorum. Akıllı burçlardır kovalar. Şimdi kova burcuna hangi burçla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Seri ve hızlı, ateşler ve havalarla iyi anlaşır. Koç, aslan, yay ve ikizler, kova, terazi. Kart kendini attı. Şimdi bakalım kova burcuna bir genel bakım yapacağım. Kova burcu üzgün olduğun, duygusal konuda yalnız ve üzgün olduğun partnerinden güzel ve mutlu bir haber alacağını gösteriyor. Kova burcu biraz kırgın ve küskün olduğunu gösteriyor. Kova burcunu kalbini kırmış olarak gösteriyor partneri. İşle alakalı yükselişten bahsediyor kartlar. İş değişimi yapabilirsiniz. Bu konuyla ilgili biraz kararsızlık ve yalnızlık, düşünce, yalnız kalma ve sıkışmış olarak gösteriyor Kova burcunu. Çünkü zor şartlar altında ve bayağı bir sorumluluk aldığını gösteriyor Kova burcunu. Evet. Devam edelim. Sular, kova burçlarıyla su enerji, özellikle e, akrepten bahsediyor. Yengeç, balık, akrep ve özellikle akreple alakalı e, bir e, sıkıntı yaşamış zamanında ama şu anda bu partnerinden ve bu enerjiden, bu ortak iş yaptığınız kişi de olabilir. Sevdiğiniz birisi de olabilir. Parayla alakalı sıkıntı yaptığınız birisi de olabilir. Onunla ilgili bir değişim, dönüşüm olacağını gösteriyor. Kova burcunun yolu var. Kova burcunun yükselişi var. Maddi anlamda rahatlaması var. Kova burcu kararsız kaldığı tüm konularla ilgili bir kararsız kaldığı tüm konularla ilgili bir sıkıntıda olduğunu ve karşı tarafla arasında bir olumsuzluk olduğunu ve maddi sıkıntı ve kaygılardan bahsediyor kartlar. Ama kova bunun üstesinden gelir Allah'ın izniyle. Şimdi kova burcuna kahve de içtim. Kahve de bakacağım. Kapattım sizin adınıza. Kova burcu aşk bakacağım. Sonra Ha, sonra ne bakacağız? Tabii ki maddiyat ve kariyer bakacağız. Şimdi Kova burcu aşk bakalım. Bakalım bu on beş günde Temmuz otuz bir on beş aralığında Kova burçlarını neler bekliyor? Aşktan yana. Bakın gördüğünüz gibi kovanın e, iç hayatı, iç dünyası ve özel hayatında bir dağınıklık, bir sıkıntı ve bir boşluk, bir hüzün olduğunu gösteriyor. Kovaya yapılmış olan adaletsizlikten bahsediyor kartlar. Şimdi bazı kovalar, e, aileli olan kovalara ayrılık düşüncesi, sevgili olan kovalara da biraz mesafeli davranışlar rahatsız ettiğini gösteriyor kova burçlarını. Kova burcu çok güçlüdür ve duygusal anlamda kendini bayağı zorlayarak tuttuğundan bahsediyor kart. Ama diyor ki bu ne kadar böyle devam edecek? Hangi enerjiyi veriyor? İkizler, kova, terazi, yengeç, balık, akrep ve buradaki ateşin enerjisini veriyor. Ateş enerjisi de var diyor kartlar. Şimdi bu partnerlerinizle aranızdaki olumsuzluk ve sıkıntıları genel olarak bakıyorum arkadaşlar. Genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Yüzdeye ve çoğunluğa bakarak konuşuyorum. Bu burçlarla aranızdaki olumsuzlukların gideceğini ve dengeyi tutturacağınızı gösteriyor. Kova burcu biraz inatlaşmış olarak gösteriyor. Haklı mıdır? Gayet tabii haklıdır ama karşı tarafta inat olarak gösteriyor. Aranızdaki e, ulvu e, bir e, enerjiden bahsediyor. Duygusal olarak bağlılığınızı sevgili kovalar. Ayrı olsanız da, üzüntülü olsanız da, aranızda olumsuzluk olsa da sevgilinizle aranızda e, yani kestirip atamayacağınız yaşanmışlıklar olduğu için beraberliğinizin devam edeceğini gösteriyor. Karşı taraftan gelecek olan teklifle barışacağınızı gösteriyor. Enerjiyi söyledim. Su, hava ve ateşten bahsediyor. E, yengeç, balık, akrep, ikizler, kova, terazi, koç, aslan, yay ve haritasında ve yükselen burcu da bunlardan olabilir. Özellikle su gruplarıyla bu e, aranızdaki inatlaşma ve ciddi şekilde inattan bahsediyor. Barış olarak gösteriyor. Ciddi anlamda bir yıkım veya bir ayrılık göstermedi kartlar. İster evli olan kovalar için, ister sevgili olan kovalar için. Yani bu on beş gün sakin geçeceğini, küslük var ise kesinlikle barışma ve karşılıklı konuşmadan bahsediyor kartlar. Karşı taraftan gelecek haberle barışacağınızı ve beraber bir kutlama yapacağınızı gösteriyor sevgili kovalar. Çok muazzam bir aşk açılımı oldu gerçekten.
Kartlar güzel çıkınca ben de mutlu oluyorum. Şimdi Kova burcuna maddiyat ve kariyeri bakacağız. Bakalım neler var, neler olacak. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olarak izlerseniz çok sevinirim. Sonuçta ben de bir emek sarf ediyorum canlarım. Karşılığında abone olmanızı istiyorum. Bu kadar basit. Şimdi bir bakalım Kova burcu e, maddiyat ve kariyerle alakalı neler var, neler olacak. Direkt sizin kartı verdi. Oo güzel. iki, dört, altı, yedi. Çok güzel. Kova burcu diyor ki korkusu, korkusuzca ilerleyeceğinden ve ilerlediğinden bahsediyor. Kararsız kaldığın bazı konular var. Bu, tabii ki maddiyat ve kariyerden bahsediyoruz. Bu kararsız kaldığın konuyla ilgili karar vereceğini gösteriyor. Diyor ki kart, bekleme diyor, adım atman gerekiyor. Bu herhalde işimden ayrılıp yeni işe mi başlamam, yoksa bir branş değiştirmem, yeni bir iş, yeni bir yatırımdan bahsediyor e, kartlar. Bununla alakalı kovanın ikilemde kaldığını gösteriyor. Ee, ama diyor ki hiç zaman kaybetmeden bunu yapman lazım. Olağanüstü yükseliş ve güçleneceğinizi gösteriyor sevgili kovalar. Oo, kovanın çok ciddi nazarı var. Görüyorsunuz buradaki kahveyi böyle göstereyim size. Çok ciddi bir nazardan bahsediyor. Kahvenin dibindeki bu e, görüyorsunuz. Sevmiyorum ben o kabarcıkları. Kovanın bayağı nazarı var. Şimdi içinizi sıkıntılı gösteriyor. Karmaşalı bir dönemden geçtiğinizi ve bayağı güç sarf ettiğinizi, aileni beraber bir yere toparlama görevinin sizde olduğunu, ister kadın ister erkek olan kovalar için konuşuyorum. Bu yönden biraz yorulduğunuzu gösteriyor ama tam gaz çalışmaya devam diyor. Sevgili kova burçları, çok muazzam bir haberiniz var. Güzel bir haberle beraber böyle zıplayacaksınız havalara. Ee, bu duygusal olarak kova burçlarının e, bir karşılaşmadan bahsediyor. Burada görüşünüzü gösteriyor kahve. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Ee, sevgili olan kovalara ise kesinlikle bir evlilik söz konusudur. Çünkü burada bir e, karşılıklı e, evlilik e, vaadi, evlilik eğlencesi gösteriyor kartlar. Kova burcunun biraz ağır başlı olması her zaman onu kurtarıyor. Kovaları çok seviyorum. Asil ve ağır oluyor kovalar. Şimdi burada Kova burcunun biraz e, özellikle kova erkekleri isminde M harfi ve Y harfi olan e, kova burcu erkeklerinden bahsediyorum. Biraz burada mutsuz ve üzgün olduklarını gösteriyor. İnanın ki çok kısa zamanda bu üzüntünüz geçecek ve bir haber bekliyorsunuz. Bu haberi alacağınızı gösteriyor. İster iş anlamında ister duygusal anlamda, yani darda olduğunuzu gösteriyor. Ve bu dardan çıkmak için de kimseden e, yardım istemediğinizi gösteriyor. Kendi kendinize bu işi çözmeye çalıştığınızı gösteriyor. Kısa zamanda Muazzam bir e, lütuf ve muazzam bir şansınızın olacağını gösteriyor. Evet, bebek bekleyen kova burçları bir tane kız bebek var canlarım. Şimdi burada biraz sağlık sorunu yaşayan kişiler var sevgili kova burçları. Sağlığınıza dikkat edin. Buradaki yükselişiniz var ya, kocaman bir e, yükselişten bahsediyor. Kova diyor ki o kadar mükemmel bir döneme giriyorsun ki herkesi ayağının altına e, alabilirsin diyor. Ayağının altına derken hani mecaz anlamda diyorum, misal olarak söylüyorum. Şimdi e, yükselişini gösteriyor. Burada sana karşı komplo kuran insanlar senin ayağının altında ve senden küçük kaldığını gösteriyor. Bu da ne demektir? Kovaya yükseliş var. Makamına yükselişten bahsediyor. İş değişimi yapabilirsiniz veya bir e, yükseliş olacağını gösteriyor sevgili kovalar. Kesinlikle bu dönemde size bir evlilik söz konusudur veya bir çıkma teklifi veya isteme gibi, nişan gibi e, bir şeylerin olacağını gösteriyor. Karşılıklı e, burada oturup iki kişinin otur, oturduğunu ve sanki nikah masasında oturduğunu gösteriyor. Sevgili kova burçlarının e, ortak işler, ortak iş yapmak isteyen kovalara muazzam bir dönemdir diyor. Hiç fırsat kaybetmeden yapabilirsiniz diyor sevgili kova burçları. Güzel çıktı kahvede gerçekten. Şimdi böyle bir devam edelim tarotla. İş değişimi yapmak isteyen kova burçları. Ee, şimdi iş işle alakalı, özellikle şahısla alakalı bir sıkıntı, bir kırgınlık yaşadığını gösteriyor. Sanki bu şahıs iş baktığımız için maddi olarak size zarar vermiş olduğunu ve bir arkanızdan dönen bir şeylerden bahsediyor. Bir yani iş çevrilen bir şeylerden saklanılan sanki bir fırsattan bahsediyor size ama sinsi bir fırsattan. Onun için kova diyor bekleme sürecinde ama kafa karışıklığı yaşadığını gösteriyor. Kova bunun farkındadır diyor. Üzülüyor mu? Üzülüyor ama yapacağı bir şey yok. Ee, şimdi sevgili kovalar, e, bu iki e, kişiyle bir görüşme yapacağınızı gösteriyor. Bu görüşmenin olumsuz geçtiğinden bahsediyor. Bu iş anlamında yeni başlangıçlar yaptığınız iş yerlerinde patronunuzla aranızdaki bir gerginlikten veya iş arkadaşınızla aranızda bir gerginlikten bahsediyor. O sizi biraz üzmüş olarak gösteriyor. Geçici bir durum mudur? Geçecek ama gerçekten e, burada haklı olan tarafın siz olduğunuzu ve Bu olumsuzlukla ilgili aklanacağınızı kesinlikle topluluğun, yani iş yerinde de olsa kurumda da olsa çoğunluk sizin tarafınızda olacağını gösteriyor ve bununla ilgili bir aklanma ve <clears throat> bir kutlama yapılacağını gösteriyor. Şimdi makam olarak bu tılsım kralı en muazzam kartlardan biridir. <clears throat> Kendini sağlam alacağını gösteriyor sevgili kova burçları. İster maddi olarak ister e, e, makam olarak, hani iş olarak kendini sağlam alacağını gösteriyor. Kesinlikle bir iş değişimi yapabilirsiniz. Makamınızda yükseliş olacağını gösteriyor. E, ve e, bununla alakalı bir seçim yapmak zorunda kalacağınızı gösteriyor. Şimdi burada görüyorsunuz ikilemde ve kaygıda olan kovayı e, makamla, işle alakalı bir e, yer değişimi yapacağınız, iş değişimi yapacağınız, terfi veya e, şey e, kesinlikle değişimden bahsediyor kartlar. Bir kısım kovalarda ise ne gösteriyor biliyor musunuz? İşinde sıkıntı yaptığını ve e, bu konuda kararlı ve dirençli olduğundan bahsediyor. Geri adım atmayacağından, değişimi yapacağından bahsediyor. Yenilik, yeni bir iş bakacaksınız. Yenilikten bahsediyor kartlar. Beklentiniz var karşı taraftan, herhalde karşı taraftan bir tazminat beklentisi olarak gösteriyor. Bunu alacağınızı gösteriyor. Biraz sürünceme bir durumdur ama alacaksınız kesinlikle. Güzel çıktı bakımınız sevgili kova burçları. Rabbimin tüm güzellikleri sizin olsun canlarım. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.